Evet. Tavan demirlerimizi bitirdik. Ortalara da ayak attık. En ön tarafa atmadık. Çünkü oraya büyük gelmeyecek. Sis lambaları girecek. Öyle. Buraya ve buraya iki tane su tankı gelecek. yetmiş beş, yetmiş beş, yüz elli litre. Üstüne bunun güneş paneli gelecek. Burası platform olacak ön taraf. Bugünlük bu kadar. Yapmak için kaynak makinesi aldık. beş lira verdik. Demirciye beş on bin lira vermektense kaynak makinemiz olsun dedik. Gördüğünüz gibi. Şimdi gazaltı dedikleri gazsız gazaltı tel içinden çıkıyor. Usta kaynakçı değilim. Ama ben bilmiyorum nasıl gözüküyor. Görüyorsunuz mu? Yine fena değil. Bunu bir de taşladık mı? Kaynak makinemizi gösterelim. Kaynak makinemiz de bu. Gayet güzel iş görüyor.
Şimdilik bu kadar. Kaynaklarımızı kendimiz yapıyoruz. Bize bu çatı kaça patladı derseniz, eee, iki bin lira profil deyin, beş bin lira makine deyin, yedi bin lira. yedi bin liraya tavanımızı yaptık. Ve elimizde bir kaynak makinemiz var. Daha kapılar yapılacak, onlar bunlar yapılacak. Kaynak makinesi lazım olacak. Demirciye para vermemiş olduk.